Mor Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifim erişteli ve nohutlu yoğurt çorbası. Tadı muhteşem oldu. Görüntüsü de bir o kadar güzel. Haydi tarife geçelim. Çorbamız için malzemeler: beş yemek kaşığı kadar yoğurt, bir su bardağından biraz fazla erişte, yine bir su bardağından biraz fazla haşlanmış nohut, birer tatlı kaşığı olmak üzere nane ve pul biber, bir yemek kaşığı kadar tereyağı, on su bardak su ve çorbamız piştikten sonra bir tatlı kaşığı veya arzu ettiğiniz kadar tuz. Bir yumurta, bir yemek kaşığı kadar da un kullanacağım. Öncelikle on su bardağı suyumu bir tencerede güzelce kaynatıyorum. Evet, suyum kaynıyor artık. Şimdi nohutlarımı koyayım. Lütfen nohutla birlikte erişteyi koymayın. Yoksa erişteniz çok fazla pişer ve hamur olur. Önce nohut biraz pişsin, sonra erişteyi koyacağız. Çorbam bir yandan pişerken ben şimdi terbiyesini hazırlayacağım. Terbiyemizde de yoğurdumuzu koyuyoruz. Daha sonra unumuzu koyuyoruz. Ve bir yumurta koyuyoruz. İsterseniz bir yemek kaşığı kadar da limon suyu ekleyebilirsiniz. O da çok güzel lezzet verir. Benim limonum olmadığı için koymadım. Bu şekilde. Suyum kaynadıktan sonra ben nohutlarımı koymuştum. iki üç dakika kadar bunlar piştiler. Şimdi eriştemi ekliyorum. Eriştem de biraz pişsin. Bir on dakika kadar pişsinler birlikte. Daha sonra hazırladığım terbiyeyi de ekleyeceğim. Evet, terbiyem hazır. Böyle hiç topak kalmayacak, pürüzsüz hale gelecek kadar, gelene kadar çırptım. Gayet pürüzsüz bir terbiye elde ettim. Şimdi çorbamın içine koyacağım. Şöyle bir bakalım. on dakika geçti. Eriştelerim çok güzel pişmiş. Artık terbiyemi koyabilirim. Evet, terbiyemi. Şimdi suyundan biraz alalım. Şöyle karıştıralım. Yine suyundan alalım.
Biraz daha koyayım. Terbiyemden de buharlar çıksın. Yoksa çorbam kesilebilir. Biraz daha koyayım. Artık oldu bence. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Yavaşça koyuyorum ama koyarken sakın böyle karıştırmayı unutmayın. Çok önemli. Yoksa çorbanız kesilir. Bir de sürekli karıştırın. Yani sürekli karıştırmak çok önemli. Şimdi şunu şöyle alalım. Şöyle durmadan karıştıracağım. Çorbamı şimdi arada bir karıştıracağım. Bu arada sosumu da hazırlayayım üstüne. Sosum için şöyle bir küçük şey aldım. İçine biraz sıvı yağ ekledim. Çok az. Şimdi tereyağımı da atıyorum. Şöyle. Çok az sıvı yağ, çok az e, ve bir yemek kaşığı kadar çok az sıvı yağ eklemiştim. Biraz bir yemek kaşığı kadar da tereyağım var. Böyle yakmadan yavaş yavaş eritiyorum. Eridikten sonra pul biber ve bu baharatımı da koyacağım. Olmuş olacak. Şöyle hafif. Evet. Şimdi artık bunu da ekleyebilirim. Yakmadan bu şekilde yavaş yavaş biraz pişsin. Şöyle göstereyim. Bu arada çorbamızı karıştırmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi sosunu da koydum. Şimdi tuzunu atacağım. Tuzunu başında veya ortasında koymuyorum. Çünkü çorbamız yoğurtlu, kesilebilir. Şimdi altını kıstım. Tuzunu da atacağım ve çorbam hazır hale gelecek. Şöyle.
Bu kadar tuz yeterli diye düşünüyorum. Yine yerken tuzu az gelirse eklerim. Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Şöyle içini de göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi tadına da bakacağım. Tadı gerçekten muhteşem olmuş. Görüntüsü de bir o kadar güzel ve çok besleyici bir çorba. Diyette olan arkadaşlarım da bu çorbayı tüketebilirler. Yağ oranını kendilerine göre ayarlayabilirler. Hem besleyici hem de çok tok tutar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.